Merhaba arkadaşlar. on üç Haziran Cuma gününe iyi günler dilerim. Bir kahve falına daha. Bakalım bugün ne oldu? Dileğinizi dileyin. İçiniz aydınlanmaya başlamış arkadaşlar. Dertlerinizi atmaya başlamışsınız ama içiniz çok karışık. Aklınız, içiniz epeyce karışık. Ne yapayım, ne edeyim diye. Herkes sizle uğraşıyor. Öyle böyle değil. Bütün herkes diyor ki bununla uğraşayım. İşi gücü siz olmuşsunuz. Sevgiliniz varsa ya da eşiniz varsa o da sizi fazla tınlamıyor. O sizi hiç korumuyor. O kendi şeyinde, halinde. Dikkatli olun. Yılanlar, her şey sizin başınıza gelecek. Bir üç parça bir şey işte istemişsiniz. Hepsi birbirine bağlı ama para durumundan dolayı iki büklüm olmuşsunuz.
Bir tarihi alana gideceksiniz. Camiler, müzeler olan bir yere. Böyle köprülü, köprüyle geçeceksiniz hatta. Çok hayırlı bir yer olacak sizin adınıza. Yolunuzun önü açık yani. İki tane daha bir yer istemişsiniz. Oraya mı gideyim, buraya mı gideyim? Yani yollarınız temiz ama önleri kapalı. Nereye gitmek istersiniz bilemem ama şu an değil, sırası değil. Zaten şu an maddi durumunuz da kaldıracak gibi değil. Hatta oraya gitmeyelim diyorlar size. Buraya gidelim diye işaret ediyorlar. Bu yol daha kısa, buna gidelim. Küçük bir para gelecek size bir yerden. Herkese çokken neden bana az diyorsunuz? Kedi var, dikkat edin, nankör insanlar etrafınızda çok olacak. Şimdi tabağa geçelim. Dileğinizi tutun.
Dileğiniz hemen birden oldu arkadaşlar. Dediğim gibi aklınız çok karışık şu aralar. İçiniz temiz ama aklınız çok karışık. Hanenize ay doğuyor. Ufak bir para geliyor. At şahlanmış ufak da olsa muradınız olacak. Herkes ağzını açmış sizi bekliyor. Dedikodunuzu yapmayın. Temiz gözyaşı akıtmışsınız. Mutluluktan ağlayacaksınız. İşleriniz şu aralar ters gidiyor sanırsam. Birilerinden dolayı. Allah yardımcınız olsun. Şurada bir şey uçmuş, kuş. Hemen bir haber gelecek. Bir yerden bir haber bekliyorsunuz. İstediğiniz olacak arkadaşlar. Hakkınızda hayırlısı diyorum ve iyi günler diliyorum.